Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün herkesin herhalde çok sevdiği ya da İtalyan mutfağının son dönemlerde en bilinen örneklerinden birini yapacağız. Porcini mantarlı, daha doğrusu karışık mantarlı bir risotto yapmak istedim. Tekniğini göstermek istedim size. İlk başta unutmadan hemen küçük bir göstermek istediğim örnek var. Şimdi biz burada mantarlarımızı içinde çözdürdüğümüz bir su var. Bu suya bir parça şu porcini'nin suyunu da ekliyorum. Hem boşa gitmesin hem bize aroma yönünden zenginlik kazandırsın. Bu mantar suyunu da burada tuttuğum, daha önceden hazırladığımız tavuk suyuyla birleştireceğim. Şimdi burada isterseniz mantarları koyup bir şeyde kaynatabilirsiniz. İsterseniz bir sebze suyu yapabilirsiniz. İsterseniz duru güzel bir normal bir içme suyu da kullanabilirsiniz. Hiç problem yok. Sonda peyniriyle, tuzuyla, işte sebzesiyle lezzetini tamamlayabilirsiniz. Ama günün sonunda biz bugün için böyle bir mantarlı bir tavuk suyu hazırladık. Şey için de onu kullanacağız. Şimdi ben bir taraftan bunu ısınmaya, önce onun ısınmasını bekleyeceğiz. O sırada da ona birazcık güçlendirmek istiyorum aroma olarak. Bir parça soğan atacağım. Bunlar bu arada daha önceden seçtiğimiz değil, elimizde olan ürünler. Bir parça taze kekik. Tak. Birkaç parça kültür mantarı aromasını yükseltmek için koyuyorum. Burada böyle mini bir mantarlı tavuk suyumuz var. Bu bizim risottomuzun temelini oluşturacak. Bize pişirmede yardımcı olacak. Bununla beraber risottoya başlamadan önce bir parça soğan sarımsağımızı ayarlayacağız. Burada küçük bir teknik daha göstermek istiyorum. Normal şartlarda istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Hiç problem yok ama hani restoran için olur, ev kullanımı için daha böyle özenli davranmak isterseniz biraz daha basit bir fine brunoise nasıl alırsınız onu göstereceğim. Hiçbir zaman genelde biliyorsunuz şu tekniği, işte doğruyoruz, çiziyoruz, ondan sonra devam ediyoruz işte brunoise için yemeklik gibi. Ama onun yerine daha böyle keskin, temiz bir ürün isterseniz önce jülyen yapıp lamelleri birer lamel alıp düzgün jülyenler yapıp ondan sonra da bu jülyenlerden çok güzel fine brunoise'lar çıkartabilirsiniz. Bu fine brunoise bize ne konuda yardımcı olacak? Biz risotto yaptığımızda içinde soğan ya da sarımsak kalmayacak. Direkt eriyip gidecek. Ha, şu da bir yöntem. Size örnek veriyorum ki soğan sarımsağı baştan koyup sonradan çekebilirsiniz. Tavadaki kalan işte aromasıyla zaten tadını verecektir.
Tavuk suyumuz kaynadı. Tavuk ve mantar suyumuz. Mantarların genel görünümü güzel olduğu için çok da müdahale etmek istemiyorum. Sadece böyle iri iri ikiye keseceğim birkaç tanesini. Tipi biraz bozuk olan şapkaları lezzetlendirici olarak kullanacağım. Bir parça şöyle güzel olanlarını ayırdığım kuzu göbeği mantarım var. Onları da eklemek istiyorum, boşa gitmesin. Bir parça zeytinyağı ile başlatıyorum. Biraz karabiber attım. Bir parça da kekik veriyorum. Taze kekik. Güzel ısısını alınca da bir parça tereyağı ekliyorum. Acele etmiyorum çevirmek için. Güzelce et gibi kızarmalarını istiyorum. Bu kısımda biraz bir parça daha önceden hazırladığımız bir krema ve tavuk suyu karışımımız vardı. Çeşitli aromatlar. Onlarla en son garnitür olarak kullanacağım mantarları lezzetlendirmek istiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın, risottoya krema koymuyoruz. Bence çok büyük bir problem yok ama malum İtalyanlar kendi mutfaklarıyla ilgili biraz faşist oldukları için ya da tutucu diyelim en azından, ekstra bir şey eklensin istemiyorlar. Ya biraz daha haklılar. İşin ustalığı sonuç olarak o kremamsı kıvamı pirincin nişastasıyla ayarlayabilmek. Ondan dolayı saygı gösteriyoruz. Mantarların şöyle güzelce karamelize olmasını istiyoruz. Bunlar en son hem süslememize hem de çok güzel bir lezzet vermemizi sağlayacak. Ben bu şekilde biraz daha kenarı yüksek bir kasarol tercih ediyorum. Ya da saplı tas, ne demek isterseniz. Kaçarola diyen de var. Kaçarolamıza bir parça zeytinyağı ile başlıyorum. Bir parça da tereyağı ekliyorum. Şimdi buradaki dikkat edeceğimiz şey pişecek garnitürümüz ya da aromatlarımız diyeyim. Bir şekilde ekstra renk almasını istemiyoruz ki ya burada tabii pişireceğiniz ya da ne tarz bir risotto yapmak istediğinize göre değişir. Bizim burada istediğimiz daha klasik bir risotto olduğu için biz bu ürünleri pirinçle birleştireceğiz ama hiçbir şekilde renk almayacaklar. Güzel pişecekler ama renk almayacaklar. Ona dikkat edeceğiz. O da bize ısı dengesini korumamızla sağlayabileceğimiz bir şey. Ona özen gösterirseniz iyi olur. Şimdi önden aromatlarla başlıyorum. Reçete vermek gerekirse ya da ölçü, bir kişi için bir avuç kullanabilirsiniz. Ben 3 avuçtan yapacağım. Önemli olan bir şey de şu. Çok ısınan pirinç şarabı verip şokladığımızda onun kabuğunun çatlamasına ve güzelce o bize nişasta kıvamını vermesine sebep oluyor. Ondan dolayı şarabı vermeden önce iyice bekliyoruz ki şey güzelce ısınsın pirinçlerimiz. Şimdi ufak bir miktar Ufak bir miktar şarapla pirinçlerin kabuklarını çatlatıyoruz. Aynı zamanda düzenli olarak şu kenarlarına dikkat edin ki şeyler orada pirinç ya da sebze asılı kalıp rahatsız edici ya da hem görüntüyü bozacak hem tadı bozacak bir durum olmasın. Şimdi burada hemen eklememek önemli. Çünkü o şarabın biraz alkol lezzetinin uçması lazım. Aman dikkat edin, dibi tutmasın. Yavaş altını açtım. Çok abartmadan. Hoppa. Eğer susuz kalırsa bu sefer çünkü kızarma moduna geçiyor. O bizim istediğimiz bir şey değil. Ben en son ufak böyle bir topraksı aroma versin diye bir parçada diri kültür mantarı eklemek istiyorum. Dibini tutmamasına özellikle dikkat edin. Çünkü çok nişastalı bir ürün olduğu için dibini kolay tutabilir. Bunları üst üste koyacağım. Tek. Tamam, burada artık sonuca vardık. Bundan sonra artık su eklemeyeceğim. Sadece zaten pirinçlerden anlıyorsunuz. O kıtırlık gitti. Hala tane tane ama bir taraftan da şiştiler güzelce. Bağlamadan önce ne çok sıvı ne de çok kuru olacak. Ki böyle bağladığımızda o güzel kremamsı dokuyu oluşturabilelim. Şimdi şuraya aldık. Bir taraftan garnitürümüz ısınmaya başlasın. Hiç elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bir taraftan aromasını salsın diye çiğ mantarlarımızı da verdim. Tereyağını ürünün içindeyken salmaması için en en son ekliyorum. Güzel birkaç küp hazırlıyorum. Bu kısımda kıvamını ayarlamak için tekrardan çok az bir stok verebilirsiniz. Aynen, afiyet olsun. Hadi bakalım.
Ben beğendim.